İslam, ahlaki bir dindir. İslam'ın temel ahlaki ilkeleri şunlardır. Allah'a itaat. Allah'ın emirlerine uymak ve yasaklarından kaçınmak. Peygamberlere itaat. Peygamberlerin sünnetine uymak. Anne babaya itaat. Anne babaya saygılı olmak ve onlara iyilik etmek. Akrabalara iyilik. Akrabalarla ilgilenmek ve onlara yardım etmek. Komşulara iyilik. Komşulara saygılı olmak ve onlara yardım etmek. Yoksullara yardım etmek. Yoksullara yardım etmek ve onların ihtiyaçlarını gidermek. Mazlumlara yardım etmek. Mazlumlara yardım etmek ve onların haklarını savunmak. Haksızlıktan kaçınmak. Haksızlıktan kaçınmak ve başkalarına haksızlık yapmamak. Yalan söylemekten kaçınmak, yalan söylemekten kaçınmak ve her zaman doğruyu söylemek. Gıybet etmekten kaçınmak. Başkalarının arkasından konuşmaktan kaçınmak. Kibirlenmekten kaçınmak. Kibirlenmekten kaçınmak ve mütevazı olmak. Cimrilikten kaçınmak. Cimrilikten kaçınmak ve cömert olmak. Öfkelenmekten kaçınmak. Öfkelenmekten kaçınmak ve öfkeyi yenmek. Af dilemek. Başkalarından haksız yere bir şey aldıysak, ondan af dilemek. Affetmek. Başkaları bize haksız yere bir şey yaptıysa, onu affetmek. Bu temel inanışlar, ibadet ve ahlaki ilkeler, İslam'ın ana unsurlarını oluştururlar. Yeni videolardan haberdar olmak ve destek vermek için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.